Ben Civan Çelik, 13 yaşındayım. Mardin Artuklu ilçesinde yaşıyorum. Abdülhamit İncioğlu İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra Kasımiye Ortaokulu'na geçtim. Oradan da mezun oldum. 352 kişi ile beraber birinci LGS'de 500 tam puan çekerek birinci oldum. Şu an çok mutlu ve gururlu hissediyorum. Sonuçta ailemi ve bütün Mardin'i gururlandırdığımı düşünüyorum. Mutluyum. Galatasaray Lisesi'ni daha ön planda görüyorum. Çalışma mesela çok fazla yanlış yaptığınız konu ya da eksik olduğunu düşündüğünüz konuları ilk önce bir tekrar, ondan sonra da o konuya dayalı sorular çözerek çalışıyordum. Yani ilk böyle 8. sınıfın ilk başlarında 200 soru bandındaydım. Sonra böyle son bir ayda bu 300 ile 400 arasında vardı. Kaliteli ve zor sorular çözmek aşırı aşırı önemli. Yanlış yaptığımız soruları da bütün işte yanlış yaptığımız derste hocalarımıza götürmemiz lazım. Ve bana katkıda bulunan başka bir özellik ise dershaneme her gün belirli bir şekilde soru sayısı ve soru sayısının hangi dersten ne kadar olduğunu belirtmekti. Böylece oradaki hocalarım şu dersten şu kadar az çözdüğümü ve yarın ne kadar çözmem gerektiğini söylüyordu. Yanlış yaptığım konularda ise konu tekrarını açıp izliyordum mesela televizyondan ya da bilgisayardan.
Ben Civan'ın babasıyım. Meslek gereği bize bir şeyler kattıysak ne mutlu bize. Annesiyle birlikte tabii ki en büyük yükü annesi çekti. Gururluyuz. Çünkü gerçekten okuldan geldikten sonra çoğu kez yorgun oluyorduk. Annesi daha çok ilgili, daha çok takipçisiydi. Annesine ayrıca teşekkür ediyoruz. Bütün öğretmenlere teşekkür ediyoruz. Gurur verici bir duygu. Civan meraklı bir çocuktu küçüklükten beri. Özellikle yaz aylarında biz onu boş bırakmıyorduk. Yaz ayı tatil demek ama hani tatil dışında veya boş zamanlarda yani hep tatil yapmıyorduk. Desteklemeye çalışıyorduk. Derslerde takviye etmeye çalışıyorduk. Öğrenmeye meraklı olduğu için severek yapıyordu. Tabii 8. sınıfta bu biraz işi daha profesyonel hale dökmeye çalıştık. Soru takibini falan yapmaya çalıştık annesiyle birlikte. Zorlandığımız zamanlar oldu. Çocuğun çok sıkıldığı zamanlar oldu. Çünkü sürekli ders sağlıklı bir şey değil. Boş zamanlarını genellikle film izleyerek götürüyordu. Sinemaya falan gittiği oluyordu. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok seven bir kişi Civan.
Uyumlu bir çocuktu. Ders çalışmayı seviyordu. Bunları diyebilirim şimdilik.
Ben Civan'ın annesiyim. Civan'la beraber üç çocuğum daha var. Tabii en büyüğü olduğu için bu gururu da Civan'la yaşadım. Umarım diğer çocuklarımla da yaşarım. Civan, şunu söyleyebilirim. Çalışmayı seven, meraklı ve şu şekil hani hiç beni yormadı. Kendi çok çalışmayı sevdiği için hani ben de olsun babası da olsun keza hani dershane olsun keza öğretmenleriyle çok birlikteydik biz. Ben şunu söyleyebilirim hani bir birliktelik içinde iş yürütülünce gerçekten güzel sonuçlar alınıyor. Yani güzel bir duygu. Umarım bütün herkes yaşar. Aile olarak gururlanmak da ayrı bir güzel.
Ailem benim ders çalışma konusunda sıkıldığımda yani kalk ders çalış diye bir baskı uygulamadı. İstediğim zaman yani tabii gerekli olduğunda ders çalışmamı söylediler ama sıkıldığım zamanlar film izlememe, dışarı çıkmama, futbol oynamama izin veriyorlardı. Sosyal ilişkilerime önem veriyorlardı. Ders çalışma konusunda da fazla bir baskı uygulamıyorlardı. Ve beni bu yola getirmelerinde hem öğretmenlerle hem ikisi arasında çok iyi bir birliktelik vardı. Çünkü o birliktelik aralarında bir bozukluk olsaydı beni bu yerlere getiremeyeceklerini düşünüyorum.